Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ben Minecraft'ta mod tanıtımının birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Super Hero modu. Bunu bir yerden indirebilirsiniz. Ne indiremezsiniz ya. İlk önce ben sevdiğim karakterlerden başlayacağım. Burası element modu arkadaşlar. Diğer videoda bahsedeceğim o elemente. Deadpool en sevdiklerimden arkadaşlar. Güzel bir like istiyorum arkadaşlar bu video. Videoya 8 bin ya. 3 like gelirse çok sevinirim. Biliyorsunuz ki her zaman arkadaşlar 3 like geldiğimi çok sevinirim. Arkadaşlar, Deadpool'un katanasında bir şey vurdu mu bir şeye dönüşüyormuş. Bakalım zıplaması güzel. Her şey güzel Deadpool'un. Bakın arkadaşlar, bakın buna dönüşüyor. Şuna. Night Vision'ın Sword'una dönüşüyor. O yüzden Deadpool'un TP'lenmesi de vardı herhalde, onu bir bakalım. Night Vision'ın Sword'u iğrenç. Tek atmıyor yani. Başka da bir şey yok. Deadpool böyle sıradan bir şey. Sıradan bir. Şuna bak, pantolonu hayvan gibi şey dolduruyor ya. Ama olsun. En sevdiklerimde tabii ki de bir Hulk denebilir arkadaşlar. Hemen Hulk'un eli nerede ya? Ha. Arkadaşlar, Hulk Explosive ne yapıyor arkadaşlar? Bakın şimdi. Böyle patlatıyor. Bunun eli ne yapıyor şimdi? Hulk'ın eli böyle hayvan gibi uçuruyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz gibi diye uçurabilirsiniz arkadaşlar. Hulk da bayağı bir regen var, onu da söyleyeyim. Hulk da rejenerasyon 3 var. Çünkü arkadaşlar Hulk'ta Resistance 4 var. Hulk'ın ölmemesi için bir fırsat bu. Eğer Hulk şu an bilmiyorum ya, Hulk. Şu anda önde olan The Flash. En sevdiklerim. Aman abi. Arkadaşlar, bu eli her zaman kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hulk, Superman. Her zaman her el. Ya her şey için kullanabilirsiniz. Night Vision'ın Sword'u var. Pek sevmiyorum. Şu arkadaşlar. Şunları bunları şimdi göstereyim. Bunları görünüş bu böyle. Diamond zırh görünüşünde ama biraz daha koyuluşu. Flash bayağı hızlı koşuyor. Tek atıyor. Kastı. Flash kastırabilir arkadaşlar. O yüzden söyleyeyim, internetiniz iyi. Bak gördüğünüz gibi vurdu bile gözükmüyor Flash. Flash'ın neyi gözükecek?
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Knight Martin, ne Knight'ı? Martin'i giyiyoruz arkadaşlar. Martin'in şeylerini alacağım. Martin'in bilmem nesi, Martin'in şu, Martin'in fly'ı. Şu anda uçabiliyoruz. Şu an Martin uçabiliyor. Bu bilmiyorum. Bu TP oluyor mu? Ne yapıyor? Arkadaşlar bu da çok güçlü. Knight. Tek atabiliyor belki. Tek atabiliyor. Attı vallahi, yerken attık. Azıcık zıplaması var. Koruması 4. Speed 3. Bayağı bir iyi. Knight da güzelmiş. Knight bilmem nesi de güzelmiş. Ne lan? End portal mı? Böyle end portal mı olur ya? Ben malım. Kaydı duraklattım arkadaşlar. Diğer şey ise Superman. Evet arkadaşlar. Aa, Superman nerede diyorsunuz arkadaşlar? Burada Superman. Şu anda Superman de uçabiliyor arkadaşlar. Böyle gelip uçamıyor böyle. Soba da geçmeniz lazım bunun için. Var arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Superman'in eliyle uçabilirsiniz. Mesela şimdi. Şu anda flying activate. Flying dead dedi. Şu anda flying, şu anda uçabilir. Lazer var şey. Anladınız. Lazeri var. Arkadaşlar. Başka diyeceğim. Bu Mighty, bilmiyorum bunu. Bu da modlardan. Bir şey. Daha Wolverine var. Şeyler var. Değişik değişik modlar var arkadaşlar. Ben de 2 saniye izlerim. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 3 like geldiği anda, şu anda 5 like olmuş. 3 like geldiği anda arkadaşlar yeni bir video çekeceğim. Notch o kadar da güçlü değil. Strength 3, Speed 3, Jump 3. Yani hepsi 3'er. 3 üçlüğünü koruyor bu. Ve tek atabiliyor. Eliyle tek atabiliyor mu ona bakacağız. Bence atar. Atabiliyor tabii ki de. Bakalım 20 canlı 16 falan da hop, atabiliyor arkadaşlar. Nice de güçlü. Şey yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Mod Survival serisinde dakika. Evet arkadaşlar. Spider-Man herkes biliyor zaten Spider-Man'i.
Ve arkadaşlar şunu göstermeyi unutmuşum. Deadpool'un şeyi de vardı. TP'lemesi. Deadpool teleported, yani Deadpool teleport olabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Hemen şunu. Tamam. Uyuz oldum. Gördüğünüz gibi Deadpool teleported olabiliyor. Ama kasıyor ve Block'tan önce durdu diyor. O yüzden pek fazla yapmayın diye tavsiye ederim. Spider-Man'i giyince arkadaşlar Spider-Man'in böyle özelliği var. Ve arkadaşlar normalinden daha da, şimdi ben koşmadan gideceğim. Normalinden daha da hızlı gidiyor ve koşunca daha da hızlı gidiyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Yani bunları böyle sıkıştırarak yani bir mob mu öldürmek istiyorsunuz, şimdi göstereceğim. Böyle bunları böyle onu şu anda mobu böyle sıkıştırırsınız. İşkence mi çektirirsiniz? Ne yaparsınız? Şimdi bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mob ölse bile oradan çıkamaz. Çünkü bayağı bir örümcek ağıyla doldurdum diyebilirim ve o da zalim kaldı. Bekle sana şey vereceğim. Al. Aa çıkıyor. Çıkıyor. Onu öldürdüm lan. Ben de süper kahraman olmadım sanıyordum ama olsun. Arkadaşlar bu modların linkini aşağıda bulamayacaksınız. Çünkü ben link Manage Mod P indirebilirsiniz. Ben size bunları söyleyeceğim şimdi. Nasıl mod yükleyeceğiniz tabii ki de. Arkadaşlar son şey kaldı. Evet. Wolverine. Wolverine de bir dakika arkadaşlar yapacağım. Neyse. <coughs> Hep beraber hep beraber diyoruz. Arkadaşlar Wolverine de böyle. Wolverine pençesini böyle açmıyor yani. Böyle, böyle açmıyor falan. Tek böyle bir tane kılıcı var. Yüz oldum. Görünüş böyle kıllı mıllı gerizekalı bir tip. Şimdi bir şey diyecektim de neyse demek istemiyorum. Hemen şöyle bunu böyle tek atabilirsiniz. Eliyle bile tek yer. Tek atabilirsiniz. Atamazsınız çünkü. Yani bu da bir yumruk gücüne vuruyor arkadaşlar. Wolverine'in şeyini aldınız mı eline Strength 4 geliyor arkadaşlar. Eğer elinizi çabuk, çabuk tutabilirseniz bunu böyle tek atabilirsiniz böyle. Evet arkadaşlar bir mod tanıtımında istiyorsanız arkadaşlar 2 saniyeniz verip 3 like atarsanız çok sevinirim. 3 like geldiği anda arkadaşlar videolar daha da hızlı geliyor diyorum. Ve gaza geliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.